Şimdi koalisyonun bir ana problemi var. Ben söyleyeyim, hani bunu bütün eşinize, dostunuza, akrabanıza söyleyin. Özellikle İYİ Parti seçmeni, H D P seçmeniyle ve C H P seçmeniyle vakit kaybetmeyin. İYİ Parti'ye oy verme ihtimali olanlara Yavuz Ağıralioğlu örneğini vererek başlayın ve şunu anlatın çevrenize. Yani milliyetçi, bu ülkenin milli insanı olan solcu, molcu, komünist, komünist uğraşmayın zaten onlar kopup gitmişler. Ama bu ülkenin gerçek vatandaşları, büyük çoğunluğumuz yüzde yetmişe denk gelen, yetmiş beşe denk gelen asli çoğunluktan bahsediyorum, asli unsurdan. Bu insanlara şunu anlatın. Bir, P K K ile yaptıkları bölücü pazarlığa gerçekten oy vermeyi düşünüyorlar mı? Yok öyle bir şey derlerse eğer, Sırrı Sakık'ın yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz cümlesini örnek gösterin. Yok öyle bir şey derlerse eğer, Cemil Bayık'ın açıklamasını örnek gösterin. Yok öyle bir şey derlerse eğer, Pervin Buldan'ın Suriye'deki kazanılanın aynısını Türkiye'de kazanacağız dersiniz. Yok öyle bir şey derlerse eğer, biz diyeceğiz ki bak kardeşim, Kemal Kılıçdaroğlu açıkça söyledi. Bu ülkede Hakkari'den başlayarak altı tane şehre özerklik verilecek. Selahattin Demirtaş mahkemede açıkça itiraf etti. Ülkeyi yirmi beş parçaya böleceğiz. Sırrı Sakık açıkça itiraf etti. Dedi ki bu ülkede yüz yıllık cumhuriyeti rejimi değiştireceğiz. Pervin Buldan açıkça itiraf etti. Dedi ki Suriye'de kazandığımız özerklik gibi Türkiye'de de özerklik hakkı kazanacağız. Bunlar Amerika'nın planıyla masanın kurulma amacı Türkiye'yi bölüp parçalamak. Sonra sen buna millet izin vermez dediğin şey iç savaş, iç savaş mı istiyorsun? Buna ordu izin vermez dediğin şey de senin orduna darbeci derler. Gelirler yurt dışından müdahale ederler. Bunu mu istiyorsun? Bunların hazırlandığı şey bu. Bunu iyi anlatmak lazım. İkincisi, Türkiye'yi yeniden I M F kıskacına sokacaklar. I M F ile anlaşırsak para alırız, bilmem ne yaparız falan diye konuşuyorlar. Ucuza kredi bulduk diyorlar. Pek e, bugün I M F ile yeniden kıskaca girmek demek kemer sıkmak demek. Bak o zaman o sekiz bin beş yüz az, yirmi beş bin lira vereceğim, otuz bin lira vereceğim, yüz bin lira veriyorum, yok mu arttıran üç yüz bin lira veriyorum falan diyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir yere varamayacağını görürsünüz. Çünkü Türkiye I M F'ye girdiğinde on bin lira, yüz bin lira değil, devlet hiç emekli maaşı ödeyemez. Bunları Türkiye yaşadı daha önce. Bunlar yani Faik Öztrak şimdi değil, o zaman da hazine müsteşarıydı. O zaman da hazine müsteşarı olup Türkiye'yi milyarlarca doları yabancı ülkelere soyduran, Türkiye'nin bütün her şeyini peşkeş çeken Faik Öztrak dönemi, hazine müsteşarı o zaman o. Aynı adam yine aynı kıskaçları, aynı tezgahları planlıyorlar. Aynı adamlarla, aynı isimlerle. O Faik Öztrak aynı Faik Öztrak işte. Bunlar I M F otel odalarında basıldılar iki bin on dokuzun Eylül ayında. Pazarlıkları yapıldı. Bunlar I M F kıskacına girdiğinde bu ülkede emekli maaşı yok. Bu ülkede E Y T, M Y T yok. Bu ülkede sosyal konut yok. TOKİ evi yok. Deprem evi yok. Bunların iyi anlatılması lazım. Kentsel dönüşüm ve sosyal konutlar. Kentsel dönüşümü durduracak bunlar. Bunlar rantçıdır, bunlar soyguncudur. Bunlar eline fırsat geçtiği yerde C H P belediyelerin nasıl rantçı ve soyguncu olduğuna bakın.
Anlarsınız. Hangisi kentsel dönüşüm yapabilmiş? Yapamazlar, yapana da yaptırmazlar. Bunların derdi bu. Ve P K K ve FETÖ kadrolarının yeniden devlete sızdırılması meselesi. P K K'ları da salacaklar, devlete sızdıracaklar. FETÖ'cüleri de salacaklar, yeniden devletin içine sokacaklar. Dağdaki, yurt dışındaki P K K terör ateşini de Türkiye'nin içine getirecekler. Devlet P K K ve FETÖ'nün eline geçmiş olacak. Bunların planları bu. Bunları çevrenize ruberu, yüz yüze de mutlaka anlatın. Herkes bir komşusuna, özellikle de İYİ Parti'ye oy vermekte olan komşu, kavga etmeden, tartışmadan, kibarca rica ederek, aydınlatarak, bak kardeşim gerçekten iktidar iktidar parti meselesi değil bu. Bunlara nasıl oy verirsin diye böyle güzel güzel anlatmak lazım. Bunun yolu bu çünkü.